Operation Northwoods, on bir Eylül, A B D'nin kendi vatandaşlarını feda etme planları. Operation Northwoods, A B D'nin kendi vatandaşlarını feda etme planı bin dokuz yüz altmış iki yılında A B D Savunma Bakanlığı ve Genelkurmay Başkanlığı, Operation Northwoods, Northwoods Operasyonu adı verilen gizli bir plan önerdi. Onlarca yıl sonra gizliliği kaldırılan bu belge, şok edici bir senaryoyu ortaya koyuyordu. Amerikan sivillerine ve askeri hedeflere yönelik terör saldırıları düzenlenecek, suç Küba'ya atılacak ve böylece A B D'nin Küba'yı işgal etmesi haklı gösterilecekti. Bu korkunç plan, Genelkurmay tarafından onaylanmış, ancak Başkan Kennedy tarafından reddedilmiştir. Yine de bu olay, iktidar ve kontrol adına ne tür aldatmacalara başvurulabileceğini açıkça göstermektedir. Uygulanmamış olsa da Northwoods'un ruhu hiçbir zaman tamamen yok olmadı. Aksine evrildi. on bir Eylül iki bin bir'de yaşanan olaylar, Northwoods planıyla ürkütücü benzerlikler taşımaktadır. Kaçırılan uçaklar, sivil kayıplar, savaşa yönelik kamuoyu desteğinin üretilmesi, bunlar tesadüfen gerçekleşmiş olaylar değil, Soğuk Savaş döneminin psikolojik manipülasyon ve kriz mühendisliği stratejilerini bilenler için tanıdık yöntemlerdir. Teröre karşı savaş adı altında başlatılan süreç, Orta Doğu'yu bitmeyen bir savaş alanına çevirdi. Bu savaşlar halkın değil, savaştan, kaynak kontrolünden ve kitle gözetiminden kazanç sağlayan elitlerin çıkarlarına hizmet etti. Benzer bir senaryo bugün Gazze'de ve Ukrayna'da da sahneleniyor. Bu çatışmalar yalnızca jeopolitik gerilimlerle değil, bilinçli şekilde kurgulanmış anlatılar ve kışkırtmalarla başlatıldı. NATO'nun doğuya doğru sinsi genişlemesiyle Rusya savaşa çekildi. Gazze'de ise yıllardır devam eden ablukalar, provokasyonlar ve bombalamalar halkı bitmeyen bir felaketin içinde bıraktı. Peki bu felaketlerden kim fayda sağlıyor? Devlet liderlerinin yaptığı açıklamalarda değil, perde arkasında aramalıyız cevabı, savaşın her iki tarafını da finanse edenlerde. Tarih bu konuda açık örnekler sunar. Rothschild Bankacılık Hanedanı, Napolyon Savaşları sırasında hem İngiltere'yi hem Fransa'yı finanse ederek servetini artırdı. Tüm taraflara destek vererek ve savaş sonrası oluşan borçları yöneterek hem nüfuzlarını hem de servetlerini artırdılar. Askerler çamurun içinde ölürken bankacılar zenginleşti. Bugün de demokrasi ve diplomasinin vitrinine saklanmış aynı model işlemektedir. Askerlerin, sivillerin ve çocukların kanı, imparatorlukların para birimi haline gelmiştir. A B D'nin eski ulusal güvenlik danışmanı Zbigniew Brzezinski, Avrasya'yı kontrol etmenin küresel hakimiyetin anahtarı olduğunu açıkça söylemişti. Bu bağlamda, Doğu ile Batı'nın sınırında yer alan Ukrayna, Rusya'ya baskı uygulamak için kullanıldı.
NATO'nun yıllar süren ilerleyişi ve iki bin on dörtte Batı destekli darbe, Rusya'yı köşeye sıkıştırdı. Sonuç, harap olmuş bir Ukrayna, tecrit edilmiş bir Rusya ve bir kez daha ceplerini dolduran silah üreticileri ile enerji tekelleri. Hollywood yönetmeni ve siyasi aktivist Aaron Russo, Nicholas Rockefeller ile yaptığı konuşmaları yıllar sonra paylaştı. Russo'ya göre Rockefeller, on bir Eylül saldırılarını on bir ay önceden haber vermiş ve bu saldırıların Orta Doğu'da savaşı başlatmak ve sivil özgürlükleri ortadan kaldırmak için kullanılacağını söylemişti. Eğer bu doğruysa, bu itiraf sadece korkutucu değil, aynı zamanda elitlerin dünyaya nasıl baktığını da gözler önüne seriyor. Bir milletler topluluğu değil, petrol, gözetim ve savaşın oynandığı bir satranç tahtası. Irak'taki kitle imha silahları yalanını unutmayalım. C I A ve İngiltere Başbakanı Tony Blair, Saddam Hüseyin'in büyük bir tehdit olduğunu iddia etti. Milyonlarca kişi bu savaşı protesto etti ama savaş yine de başladı. Sonuç, bir milyondan fazla insan hayatını kaybetti, bir ülke yok oldu ve hiçbir kitle imha silahı bulunamadı. Kimse yargılanmadı, kimse özür dilemedi. Blair ve George W. Bush Junior petrol ve silah sanayisi bağlantılarıyla zenginleşti. Adalet yerini bulmadı, kazanan yine sadece kâr oldu. Bu bir komplo teorisi değil, bu gözümüzün önünde tekrar eden tarihtir. Ve asıl soru hala ortada. Bu kadar büyük bir gücü kim yönetiyor? Televizyonlarda gördüğümüz başkanlar mı? Hayır. Bu makinenin arkasında ulusları aşan bankacılık hanedanları, petrol kartelleri, istihbarat ağları ve özel şirketler var. Krizlerin arkasındaki görünmeyen eller, savaşların mimarları ve korkunun mühendisleridir onlar. Operation Northwoods bir sapma değildi. Bu, insan hayatını harcanabilir gören, savaşı kazançlı bir iş olarak gören, gerçeği ise şekillendirilebilir bir araç olarak kullanan sistemin küçük bir penceresiydi. Bugünü anlamak için geçmişin bu karanlık kalıplarını görmek zorundayız. Çünkü tarihteki birçok tesadüf aslında halktan çok uzak çıkarlar için planlanmış sahnelerdir.